Aa, çizme.
Bunun üstündeki şu görünen şu siyah deri, yani biz 2 yaşında süt dana derisi diye alıyoruz. Normal ayakkabıda her renk deriden oluyor da illaki çizmeninki çok yumuşak olacak. Yani nasıl bir çocuğun cildiyle yaşlı birinin cildi tutmuyor birbirine. Genç hayvanın derisi de 2 yaşında alıyoruz ki pırıl pırıl deri. Dışı işte 2 yaşındaki dananın derisi. Şu içindeki şu sarı renk olan da o meşe ağaçlarının kozalakları oluyor böyle yani. Onun dibinde tırtır oluyor yüzük gibi. O un yapılıyor. Havuzda ayran. İçindeki o deri de orada yatırılıyor. Sadece kimyasal hiçbir şey yok. Çünkü Efeler bunu hep çıplak bacakla giyiyor ya. Yani sağlığına zarar vermesin diye eski usta bu buluşu yapmış yani. Valla şu an işte o eski o yerel giyim kalktı. Modu değişti. Yani ölmeye yüz tutmuş haldeyken 8-10 senedir de Ege'nin tüm köyleri Yörük köyü. Her köy bir dernek kuruyor. O dernekte olmazsa olmaz illa ki onunla 16 yönetim kurulu 16 çift yaptırıyor elbisesinden beraber. Köyden de 10-15 kişi meraklı çıkıyor gençlerden. Yani her köyde 25-30 kişi yaptırıyor. Ondan sonra deveciler var. Zeybekler var, efeler yani. Hala da folklor yani efe grupları. Tabi onlarınki biraz daha basit oluyor. Ama şu an yanında 10 kişi de olsa onları yetecek iş var. Bize has. Körüklü çizme zaten bize has. Ki her milletin kendine has çizmesi var. Mesela Ruslarınki arkadan fermuarlı. Düz ama. Süvari çizmesi gibi. İtalyanların öyle. Fransızların önü dizinin üstü bile kapalı, arkadan bağcıklı. Napolyon çizme denen çizmeleri var. Ama bu körüklü çizme bize has yani. Siparişler hiçbir şekilde yetişemiyor. Talep çok. İnan şimdiden 124 çift sipariş var. Elimde Nisan sonuna kadar dolu. Keşke bunu ben genç olsam, yanında bir kişi iki kişi daha olsa haftada 15 çift yap.